Şimdi ben yirmi sene önce bir yurt dışı seyahatinde çok etkilendim. O etkiyle birlikte aşağıda giriş katında deniz eşyaları biriktirirken iş etnografik bir eşyaları toplamaya, biriktirmeye geldi. Ee, tabii yaşam alanım fabrika olunca her şeyi fabrikada topladım. Ee, İrfan Balkanlıoğlu valimiz geldiği zaman buradaki eşyaları çarşıda herkesin görmesini Çeşmeli Konağa koydurdu. Ee, orada ziyaretçilere açık ama oradaki yerler dolunca biz fabrikada toplamaya devam ettik. Halen ne kadar eşya var bilmiyorum. Hiçbir envanteri yok. Bunlar benim sadece gönlümde, aklımda yazılı olan şeyler. Ama hiçbir şey, yani tek başına bir eşyayı toplamadım. Elime ne geçerse eskiden kullandığımız etnografik değeri olan evlerimizde kullandığımız eşyalar. Hepsi de tarihi değeri var ama sadece koleksiyon olarak bunları topladık, biriktirdik. İnşallah istiyoruz ki şehrin merkezinde güzel bir mekan bize tahsis edilsin. Bu eşyalar orada da halkımızın görüşüne sunulsun. Recep amca bana göre bir şehit babası. E, nur içinde yatsın. Orada Ermenek'te e, maden kazasında ölmüş rahmetli kardeşlerimizin babalarından birisi. E, bizim dostumuz, arkadaşımız Ata Gündüz Kurşun sağ olsun o kazada orada basın olarak bulunduğu için Recep amcayla tanışmış. Bu tanışmayla birlikte bu ayakkabıları kendisi rica etmiş. Benim buradaki koleksiyonumu bildiği için e, sağ olsun beni aradı. İbrahim abi bu ayakkabıları sana getiren mi? Getir kardeşim dedim. O da getirdi. Biz onun anılarını, hatıralarını burada eşle, dostla paylaşıyoruz. Nur içinde yatsın. İyi bir adammış. İşte ama kendisinden tabii yaşadığı boyunca hiçbir haber alamadık. Sadece Ata Gündüz'ün bir hatırası olarak Recep amcanın ayakkabılarını saklıyor. Hesap makinelerini.
Sen gel bir de kelebeklere girelim. Mavi kelebek Brezilya'ya has bir kelebek olduğu için kendine simge yapmış. Kelebeğin ön kanatlarında Brezilya haritası yapılmış. Burada da mavi kelebek, arkası kahverengi. Afyon'daki bir dostun Kur'an-ı Kerim'i ve Atatürk'ün nutku bize geldi. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde Cumhuriyet Halk Fırkası'na armağan edilmiş, vatandaşlar faydalansın diye Osmanlıca nutuk. Osmanlıca nutuğun içinde Atatürk'ümüzün resmini koymuşlar. Kendi özel imzası Osmanlıca. Dedemin yetmiş sene önceki teybi, Abdullah Çelik amcamızı dedem eve çağırmıştı. Evde onun arkadaşlarıyla beraber bu bankı doldurduk.
Hayır şu çimene söz ile, malı da yaymaz beylikte diler aman diler.